Aç abi aç aç.
Çık çık içeri.
Abi onu görmedim ya. Siz. Abi altınızda adam var. Altınızda adam var.
Tamam.
Kemal abi buyur. Bak abi altınızda adam var. Dikkat edin. Gelen de var. Dikkat edin. Bu bot ya bu bot. Gelen var.
Chip terminal is almost ready.
Gelen var. Kemal abi şey Burak abi sen orada. Burak abi sen orada. Harikasın. <clears throat> Araç geldi.
The safe zone is collapsing.
Ne oluyor lan?
Ben içeriye doğru yavaş yavaş geliyorum. Kemal abi aşağı insene. Beni tut abi. Beni abi.
Siktir ya.
Ya.
Biliyorum biliyorum. Bombala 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 orayı bombala bombala. Eğin orayı bombala.
Bas güneye bas.
Bak solo diyor görüyor musun? Tek başına diyor.
Güneye bas, güneye, güneye.
Girin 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 diyor.
Kemal abi güneye bas.
Künyelere bas, künyelere bas. Künyelere bas.
Olunca bir daha bas.
Olunca bir daha bas. Korti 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 morti korti.
Konuşuyorum.
Bak gitsen başsın ya Chinese.
Bekle abi. Bekle abi.
Aynı yere atlamayalım hacılar.
Bekle.
Orada biz hemen ölürüz. Aynı yere atlamayalım.
Bekle abi.
2 saniye. Aynı yere atlamayalım hemen ölürüz.
Bas abi. Bas abi. Şey bas.
Ben şurada bir hemen bir ilk silah bulayım, hemen geliyorum.
Oğlum ne sıkıştım ya.
Harikasın. Ya sen adamsın adam. Bas şeyini bas. Yelek bas, yelek bas, yelek bas.
Oğlum elim ayağıma dolandırdınız ya.
Sakin. Sakin ol. Sakin ol. Kayıttayız.
Mı daha birileri? Tepende birisi var, dikkat et abi. Evin tepesinde birisi var.
Beni
Delivered.
Changing mag. Cover me.
araca bin, araca bin, araca bin. Araca bin. Benim künyemi al.
Ammo here.
Ha siktir ya.
Ah be, ah be.
Teammate has been killed.
Nasıl?
Get the dog tags and help them return to the battle.
Ah be Burak abi, ah be. Ben de bir sigara yakayım buna.
Ah be gittik.
Tamam, güzel. Güzel.